Kahvaltı sofralarınızın vazgeçilmezi, çay saatlerinizin yıldızı, puf puf kabaran bir poğaça sırrını öğrenmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, lezzet püf noktaları, besin değerleri ve önemli klinik uyarılar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Şimdi mutfağa girme zamanı. İlk olarak, mayamızın sihrini uyandırmak için geniş bir kaba bir paket instant maya alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyor ve birer su bardağı ılık su ve ılık sütle buluşturuyoruz. Bu ılık sıvılar ve şeker, mayanın aktifleşmesi için ideal ortamı sağlar, tıpkı uyanan bir orkestra şefi gibi hamurumuzun kabarmasını yönetecek. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırdıktan sonra, bir su bardağı sıvı yağ ve 2 yumurta akını ekliyoruz. Yumurta akları poğaçamıza o eşsiz yumuşak dokuyu kazandırırken, sarılarını üzeri için ayırmayı unutmuyoruz. Zira o parlaklık bambaşka bir hikaye. Şimdi sıra un ve tuzda. Toplam 6 su bardağı un kullanacağız ancak püf noktamız unu azar azar eklemek. Önce 4 su bardağını ekleyip, bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ederek spatula ile karıştırın. Unu yavaş yavaş eklemek, hamurun gluten yapısını yormadan esnek ve yumuşak kalmasını sağlar. Kalan unu da kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışmayan bulut gibi yumuşacık bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır olduğunda, üzerini streç filmle kapatıp ılık bir ortamda yaklaşık 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Aceleciyseniz, fırınınızı 50 derecede ısıtıp kapatarak daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Mayalanan hamurun havasını nazikçe alıp biraz daha yoğurarak içindeki fazla karbondioksiti dışarı çıkarıyoruz. Bu da poğaçalarımızın daha pürüzsüz kabarmasına yardımcı olur. Hamurumuzu mandalina büyüklüğünde bezeler haline getirip incecik kareler şeklinde açıyoruz. İç harcı için beyaz peynir kullandık ama siz dilerseniz ıspanaklı, patatesli veya kıymalı harçlarla da lezzeti kişiselleştirebilirsiniz. Kenarlardan birer santim kadar içe katlayıp rulo şeklinde sardıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. 15 dakikada tepsi mayası için bekletiyoruz. Bu adım poğaçalarınızın fırında adeta dans etmesini sağlayacak. Üzerleri için ayırdığımız yumurta sarılarını, dilerseniz bir tatlı kaşığı zeytinyağı veya süt ekleyerek çırpın. Bu karışım, poğaçalarınızın nar gibi kızarırken aynı zamanda parlak bir görünüm kazanmasına yardımcı olacak. Keskin bir bıçakla üzerine hafif çizikler atıp isteğe bağlı olarak susam, çörek otu veya haşhaş serptikten sonra, önceden 180 dereceye ısıtılmış alt üst ayar fırında, üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. İşte karşınızda, puf puf kabaran, yumuşacık ve iç harcıyla damakları şenlendiren poğaçalarınız. Ancak lezzetin yanı sıra, sağlığa dair bazı önemli noktaları da atlamayalım. Özellikle şeker hastaları ve insülin direnci olanlar için, bu poğaçanın yüksek karbonhidrat ve şeker içerdiğini unutmamak gerekir. Tüketimde ölçülü olmak, yanında protein ve lifli gıdalarla dengelemek önemlidir. Yüksek tansiyon hastaları da hamurdaki tuz ve beyaz peynirin sodyum içeriğine dikkat etmeli, tuzu azaltılmış peynirleri tercih etmelidir. Gluten veya laktoz hassasiyeti olanlar için bu tarif uygun değildir.
Kilo kontrolü yapanlar ise porsiyon miktarlarına özen göstermeli ve daha hafif iç harçlar seçebilirler. Hamilelik dönemindeki bireyler de peynirin pastörize olduğundan emin olmalı ve aşırı tuz bölü şekerden kaçınmalıdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve Lezzet Pusulası'na abone olmayı unutmayın. Böylece hiçbir sağlıklı lezzet maceramızı kaçırmazsınız. Mutfakta bilimin ve lezzetin buluştuğu yeni serüvenlerde görüşmek üzere. Mutfağınızdan sağlık ve lezzet hiç eksik olmasın.